Evet, kaleye, en tepeye çıktık. Çevre böyle. Tuna ve Novi Sad. Novi Sad'da 3 tane köprü var. Bu birinci. Hemen yanımızda ikincisi. Ve bu da üçüncü köprü. Biraz önce aşağıdaydık. Gelinle damadı gördüğümüz yer. Novi Sad.
Kilit fabrikaları buraya çalışıyor. Tamam. Evde kalmış kızlar, evde kalmış erkekler, evlenmeyi bekleyenler.
Evet, bir sürü kilit, kilit, kilit.
Ha, bir türlü açamıyorlar.
<laughs>
Bu kilitler bir türlü açılmıyor. Millet evlenmek için bekliyor.
Bir umum kilit isimler yazılmış.
Bekliyorlar, bekliyorlar. Herkes bekliyor. Nasıl olacak bu işin sonu? Halbuki bize gelseydi o bizi gelecek, hala şey.
Kaledeyiz.
Yani.
Kilit tabi bu tarafta full kilit.
İşte bombalanan köprünün ayakları.
Ha, bu bombalanan köprünün ayaklarıymış.
Evet, bir tanesi denizaltı modeli yapmışlar şunu bak. Yellow Submarine.
Yes.
Dün şuradaydık. Görüyorsunuz.
Evet.
Bak oradaydık.
Evet.
Evet, oradaydık.
Bir köprü daha gördük. Ha, onu gördük.
Novi Sad, Tuna Nehri, kaledeyiz.
Oradan geçmedik. Onun yarısı demir yolu, yarısı Ortadan mı demir yolu? Yok.